Çin, Rusya veya diğer ülkeler tarafından Güvenlik Konseyi gündeminde birçok kez ateşkes çağrısında bulunuldu. Amerika sürekli çekimser kalmıştı. Ancak şu anda Amerika'nın çekimserliğin iyi ileri boyutuna ki geçen hafta sonu Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'nın birçok yerinde düzenlenen ve giderek de kitlesel hale dönüşen ve sayısı giderek artan gösteriler ve bu arada en son Refah sınır kapısında rehine askerleri kurtarmak isterken çok sayıda Filistinlinin hayatını kaybettiği o bence bardağı taşıran damla olduğunu düşünüyorum. Ve Netanyahu giderek yalnızlaşıyor. Hem İsrail kamuoyunda hem İsrail yönetiminde meydana gelen çatlaklar ve hem de uluslararası alanda giderek artan ve giderek yalnızlaşan bir İsrail ve Amerika var. Yani şu anda onların arkasında olan ülke, işte İngiltere bile işte %50 diyor ki ateşkes olmalı diyor. Ama bir yandan da Orta Doğu'daki menfaatleri için buna İsrail'in devam etmesini destekliyor gibi. Almanya keza aynı şekilde. Dolayısıyla dünyada Birleşmiş Milletler'e 90, 195 veya 197
Faydalı içerikler izliyor, öyle mi?
TikTok'ta aile eşlesi kullanıyoruz.
civarında resmi kayıtlı ülke var.
Çocuğumun izledikleri Süresi de Altın Başak Tahıl Cipsi.
Bu ülkelere baktığımızda 8-9'u dışındaki Amerika, İngiltere bir ikisini yan yana koyarsanız, dışarı çıkarırsanız birkaç tane Pasifik'teki ada devleti kalıyor. Ve bunların dışında bütün dünya üzerinde bu duruma destek veren hiçbir ülke yok. Bu yüzden de İsrail aslında son çıkışını bu rehin durumdaki olan askerlerin kurtarılması operasyonunda bence tarihin en büyük hatalarından birini yaptı ve katliamların üzerine tuz biber ekti tabiri caizse ve bu da Amerika Birleşik Devletleri'nde artık son noktayı koydu. Çünkü Biden da ciddi anlamda kamuoyu yoklamalarında İsrail meselesindeki tutum nedeniyle ciddi oy kaybına uğramaya başlamıştı. Bu yüzden de ateşkes kararı alındı. Peki bu uygulanabilecek mi derseniz tabii.
Önemli olan nokta o uygulanması.
Evet, yani bunun nasıl uygulanacağı şartlarını muhtemeldir ki İsrail belirleyecektir. Yani burada ateşe devam eden İsrail'dir ki İsrail'in 2006-2007 yılında Hizbullah'la olan çatışmasındaki ateşkes kararına rağmen nasıl mermi kullanmaya devam ettiğini resmi kayıtlar yazıyor. Hatta ben yine programımızda söylemiştim. Ateşkes ilan edildi. Hala niye bomba atmaya devam ediyorsunuz dediğimde aslında devam edecektik de mühimmatımız kalmadı demişlerdi. Yani şimdi böyle bir İsrail'den söz ediyoruz. İsrail'in ateşkes konusundaki Hamas'ın en ufacık bir kıpırdanışını ateşkes ihlali görerek askeri bir ifade vardır. Misliyle mukabelede bulunmak gibi bir faktörü devreye sokabilir.
Tabii, tabii.
Bu yüzden İsrail'le olacak olan ateşkes diğer ülkelerde sıradan bir ateşkesin çok çok ötesini taşımalıdır. Özel koşullar belirlenmelidir.
Ve İsrail'in yapacağı her konuda İsrail bir kere yaptırımdan çekinmiyor. Çünkü Biden seçime gittiğinde veya Trump gittiğinde ciddi bir Yahudi lobisinin olduğunu biliyor. Bugün Trump'ın evet başı yargıyla dertli ama Trump'ın harcamalarına, seçim kampanyalarına da en çok Yahudi kökenli silah şirketlerinin destek sağladığını bizzat Trump'ın kendisi açıklamıştı. Ve ilk ziyaretini de İsrail'e yapmıştı ve İsrail silah tüccarlarının davetiyle yapmıştı. Bütün bunları bildiğimizde ateşkesin sınırları, yani bu bir Kıbrıs Barış Harekatı'nda Rum'la işte Türk kesimi arasında yapılan, Türkiye arasında yapılan bir ateşkes gibi hemen bir belirlenmiş iki grup arasında belirlenmiş bir saha yok. Zaten İsrail dayanabileceği son noktaya geldi. Yani Philadelphia koridorunu ele geçirdi ve normalde Mısır'ın gözetiminde olması gereken bu koridoru tamamen gasp etti. Bu durumda belli bir mesafe çekilmeden, en azından bu koridoru bırakmadan ve Mısır sınırıyla arada bir tampon bölge oluşturmadan bu ateşkes bu şekilde sürdürülebilir değildir. Evet, Hamas bunu kabul etti ama esas olan dediğim gibi İsrail'in bunu kabul etmesidir ve en önemlisi de İsrail'in hangi şartlarda bunu yapacağı ve bunu kim kontrol edeceği son derece önemlidir.
İşte şimdi burada üç aşamalı, işte Filistinli esirlerin takası, kadın, yaşlı başta olmak üzere öncelikli olarak yaralı esirlerin takasından bahsedildi. Krizin nihai olarak sonlandırılması için geri kalan esirlerin tümünün serbest bırakılması ve İsrail'in tüm Gazze'den çekilmesi yer alıyor. İkinci aşama ve üçüncü aşamada Gazze için birkaç yıla yayılan yeniden inşa planının başlatılacağı, ölen esirlerin de cesetlerinin teslim edilmesi öngörülüyor ve Gazze şeridi ve Batı Şeria'nın Filistin yönetimi altında birleşmesinin önemine işaret ediliyor. Yani kararda iki devleti çözüme destek verilirken böyle bir gelişme var. Şimdi hiçbir kural tanımayan, özellikle savaş kurallarını tanımayan, yani hak, hukuk bilmeyen İsrail'den bahsediyoruz.
Yani
Ne kadar geçerli olacak anladığım kadarıyla önümüzdeki süreçte göreceğiz. Yani kısa vadede birkaç adım atılır mı bakacağız.
evet.
Ama İsrail'in tutumunun çok da kabul görmeyeceği gibi sizin de belirttiğiniz gibi uzmanlardan açıklamalar geliyor.
Evet.
Peki ne etkili olmuştur? Şöyle devam etmek istiyorum. Bu kadar ateşkese direnen, işte geçici ateşkes, kısa süreli bir ateşkes denildi, söylendi. 4 esir takası gerçekleşirken 210 Filistinli hayatını kaybetti Sayın Hocam.
Evet, evet.
Yani böyle bir işgalci İsrail göz önündeyken bir yandan da bakıyorsun savaş kabinesinde bir hareketlilik var. Yani bu noktada acaba Netanyahu geri adım atmak zorunda mı kalacak? Doğru mudur?
Yani Netanyahu bence aslında zihninde tasarladığı hedefe ulaştı. Her ne kadar evvelsi günkü bir gün önceki açıklamasında işte son aşamaya az kaldı, buna devam etmeliyiz derken aslında son hedefi Gazze'de hiçbir Filistinli kalmayana kadar açıkçası onları tamamen hayatlarını kaybedinceye kadar çoluk çocuk erkek, yani bunu Tevrat'ta da yer alan ve onların bu bölgede savaşma nedenleri, ilk savaş başladığında çatışmalar hep bunu ifade etmiştik.
Evet.
Yani bunun sonuna kadar devam ettirmekti. Dolayısıyla bu amacına zaten ulaştı. Bugün sayısı 40 bine ulaşan insan, enkaz altında kalanlar, kayıpları bunların içerisine sokmuyoruz. Evvelsi gün yine Birleşmiş Milletler İsrail'i dünyada en çok çocuk katleden ülkeler listesine dahil ediyor. Yani bir ulusun kendisi Holocaust veya benzeri şekilde soykırıma maruz olduğunu söyleyen bir ülkenin insanlarının bunu uyguluyor olması ve bunun önemli bir kısmında bunu destekliyor olması zaten dünyanın gelmiş olduğu istikamet açısından son derece önemli. Yani bu uluslararası ilişkilerde ve diğer derslerde gelecekte veya bugün de hiçbir öğrenciye anlatılacak konu değil. Yani herkes diyecek ki dünyada geçerli tek bir ilişki var hocam. O da realist kuram. Güç kimdeyse o güç etkisini sürdürüyor. İşte İsrail örneği diyecek. Dolayısıyla İsrail'in bu davranışı bugüne kadar barış odaklı ortaya konulan güvenlik politikaları ve uluslararası ilişkiler teorilerindeki bütün bu yaklaşımları da ortadan kaldırdı. Yani bugün işte Frankfurt Okulu, Kopenhag Okulu diyoruz, birçok güvenlik yaklaşımları var. Fakat İsrail'e özgü gibi İsrail devletlerinin bundan sonra da olacağı bir süreç vardır. Biz derslerde kötü liderleri hep örneklendirirken hep söyleriz. Ben liderliği anlatırken önce kötü liderleri anlatırım. Önce Hitler'le başlarım, sonra Stalin, Saddam gibi ve şimdi bütün dünyada kötü liderler kitabına sanırım Barbara'ydı yazarın ismi, herhalde Netanyahu ekleyecektir. Yani bu dünyanın görebileceği, modern dünyanın öyle tabir edersek görebileceği en vahşi liderlerin ötesinde yer alacaktır. Yani Saddam'ı diyoruz ama Saddam'a müdahale ederken işte Tony Blair'in açıklaması vardı. Aslında orada kimyasal silah falan yoktu diyerek de yaptıkları açıklamaları da unutmayalım. Bu yüzden de İsrail'in kalıcı ateşkes kararına uymasında bence Amerika Birleşik Devletleri Çin'in de etkisinde kaldığını düşünüyorum. Çin özellikle küresel barış inisiyatifinde Filistinlilerle birlikte ki her iki Filistin'in tarafında, çünkü öncelikle Filistin'in tek bir yapı halinde dünyanın karşısına çıkması lazım. Bir tarafta Hamas, bir tarafta El Fetih olduğu sürece iki devletli bir yapının burada oluşmasının güç olduğunu İsrail tarafı görüyor zaten. İsrail'in en çok kullandığı olay budur.
Bu yüzden de Çin'in inisiyatifiyle öncülük ettiği bu konu bence D8 dahil olmak üzere. Türkiye de bunu söylüyor. Filistin Devleti'nin kurulması, Birleşmiş Milletler'de de karar alındı. Bütün dünya aslında bir yerde buna mutabık. Ama esas olarak bunu Filistinlerin karar vermesi lazım. Tek bir Filistin mi yoksa hala parçalı bir Filistin yapısı mı? İşte İsrail'in istediği buydu. Ve İsrail bu parçalı Filistin yapısını sonuna kadar kullandı. En ufacık bir Hamas'ın hatasıyla. O yüzden Filistinlerin aralarında çok süratle Hamas'ın ateşkesi kabul etmesi önemli. Ama Batı Şeria'daki Filistin yönetimiyle birlikte Çin'in de önderliğini yaptığı, D8 ülkelerinde görüştüğü bir an önce Filistin adı konulacak olan bu devletin sağlam bir temele oturtulması lazım. Topraklar evet işgal edilmiş, ateşkes binaları yıkılmış olabilir. Ama Anadolu coğrafyası da böyleydi. Yani Kurtuluş Savaşı'nda Yunanların yaptığı mezalimde Eskişehir'de, Sivrihisar'da, Gemlik'te, köy köy içinde bina, taş taş üstünde bina kalmamıştı. Türkiye her şeyi yeniden imar etti. Dolayısıyla bu imar edilebilir elbet ama o canların yerine kimsenin getirmesi mümkün değil. Sadece kadın çocuklar değil. Gazze'de bu hayatını kaybeden insanlar içerisinde doktorlar var, Gazze'li nitelikli insanlar var, oto tamircileri var, tarım uzmanları var, öğretmenler var. Dediğim gibi Gazze ve Filistin aynı zamanda bir nesle hizmet edecek nitelikli insanların da yitirdi. Bu sadece bir bina yitirimi açısından değildir. O elbet yerine gelecektir. Bugün Suriye'nin yaşadığı, iç savaşta yaşadığının aynısı aslında Hamas ve bundan sonra Filistin'in geleceği açısından da ciddi tehdit teşkil edecektir. Ve bu yüzden de yeni bina ve tasarımlar yapılırken süratle nitelikli insan gücünü yetiştirmesi belki de Türkiye'nin üstleneceği en önemli görev bu olacaktır. Filistin'in insanların derhal iyi eğitim görmesi, nitelikli, kendi devletlerini etkin bir şekilde yürütebilen ve bütün geleceğin meslek alanlarında yetişmiş insan gücü yapılanmasını ortaya koymak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, tabii ki iki devletli çözüme kadar yakınız. Atılan adımlarla göreceğiz ama burada bir strateji gündeme gelmiş olabilir mi diye onu da sormak isteyeceğim.
Tabii.
Yani Amerika'nın bundan sonraki planı ne? Yani yakın bir zamanda Kasım ayında Amerika'da bir seçim süreci var. Haliyle çok tepki var. Amerika Birleşik Devletleri'nin, öyle değil mi Sayın Komutanım? Yani İsrail, yani Amerika ya da İsrail Amerika'dan bağımsız hareket etmiyor ki.
Tabii, tabii, tabii. Yani bakın zaten en son geçen hafta sonu Z kuşağı üzerine yapılan bir anket vardı. Bu Amerika'da da yayınlandı. Z kuşağı gençleri, bu üniversite grubu, genç grubu da dahil olmak üzere Biden'a Filistin meselesinde Amerika'nın takındığı tavrı nedeniyle çok ciddi tepkilerde bulunuyorlar. Ve anketlerde bakıldığında Z kuşağının Biden'a yönelik olarak tepkileri açık ve net bir şekilde ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Biden çevresi de bu durumun aynı zamanda seçimin kaybedilmesinde de ciddi bir etken olacağını görmeye başladılar. Bugün üniversite gençleri ve Amerika'da hafta sonu da CNN veya benzeri kanallardan izlediğimiz gösterilerde hep genç insanlar gösterilerin başında yer alıyordu.
Ya, ya.
Ellerinde Filistin bayrağıyla.
Günlerce ekrana getirdik.
Dolayısıyla tabii biliyorsunuz üniversitede rektörler de işte Amerika'da dekan protesto ediyor diye fonunu kesmekle tehdit ettiler. Sponsor şirketler üniversitelerini öğrencilerin üniversite kampüsü içinde özgürlük denilen bir ülkede bir ülkedeki insanların öldürülmesini, protesto edilmesini yasaklayan bir ülkeden söz ediyoruz. Dolayısıyla Amerika Biden göreve geldiğinde ne dedi? Dünyaya yeniden demokrasi getireceğiz dedi. Ve ne yaptı? İlk olarak Amerika'da demokrasiyle yönetilen yönetilmeyen ülkeler zirvesi düzenledi. Kimleri davet etmedi? Rusya'yı, Çin'i, İran'ı, Türkiye'yi davet etmedi. Peki şu an Amerika'nın, Afrikalı'nın bir liderin söylediği söz çok önemliydi. Ne dedi? Siz bize demokrasi dersi veremezsiniz demişti.
Veremezsiniz.
Siz tabii önce Afrika'da yaptıklarınızın hesabını vermelisiniz dedi.
Ya, ya.
Ne demokrasi dersi demişti. Ve dolayısıyla bu açıdan bakıldığında Amerika Birleşik Devletleri artık bundan sonra insanlığı özgürlük, demokrasi, biz size demokrasi getireceğiz gibi kavramlarla asla kandıramaz.
Nereye getirmiş? Hangi ülkeye barış, demokrasi denilen girdikleri hangi ülkede barış ve demokrasi gelmiş bugüne kadar?
Tabii, tabii, tabii.
Gözümüz önünde Afganistan var, Irak örneği var.
Bence tabii Vietnam'dan başlıyor zaten.
Yani var da var. Tabii, tabii.
Yani Vietnam'daki sanki başarısı gibi biliyorsunuz meşhur Amerikan Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'a bir de barış ödülü verildi.
En yakın hocam aklıma gelen. Tabii.
Yani dünyada da görevine gelmeden barış ödülü verilen halde Obama'dır.
Ya.
Yani görevine başladığının 15. günü <laughs> adamı tuttular, dünya barış ödülü verdiler. Yani bugün Suriye'nin içine düştüğü iç savaşın 6,5 milyon Suriyelinin hayatını kaybetmesinin, Irak'taki Bush'la birlikte bu kadar insanın hayatını kaybetmesinin tek nedeni Obama ve ekibidir. Bugün Suriye'yi bu hale getiren Obama'dır. Bu açıdan baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında İsrail dünyada şu anki Z kuşağına çok önemli bir işaret vermiştir. Bu katliamla anılan ve Yahudiliğe de en büyük kötülüğü yapmıştır bundan sonra ki bu süreç. Ve bunu Z kuşağı televizyon, sosyal medya asla unutmayacaktır ve nesilden nesile aktarılacaktır.
Asla.
Evet, Yahudilere Hitler çok acımasız soykırım uygulamıştır. Bunu yerinde de bizzat giderek gördük ve bunda tamamen Yahudilerin yanındayız. Bununla ilgili bir şey ama aynı şeyi şu anda daha farklı bir şekilde hedef almaksızın, hele hele biraz evvel söylediğiniz birkaç önemli rehine, evet o da candır ama onları kurtarırken sen çoluk çocuk demeden her türlü bombayı kullandığın takdirde o zaman tepkiyi çekersin.
210.
Bence kırılma noktasını bu nokta ulaştırmıştır.
Ya. Çadırlar günlerce bombalandı.
Tabii, tabii, tabii.
İnsanlar yana yana can verdi ya.
Yani BBC'nin sanırım 2-3 gün evvelki, evet, Bir yayını vardı.
Birleşmiş Milletler'in kampları bile.
3 gün arayla bombalanan çadırları gösteriyor. Uydu görüntüsü. Yüzlerce çadır var. İkinci gün bombalanmış çadırların %50'si yok. Yani artık binaları bıraktı, çadırları bombalamaya başlayan bir İsrail'den söz ediyoruz. Bence ikinci bir konuda Amerika Birleşik Devletleri mühimmat tedariğini giderek yavaşlattı. Ve mühimmat konusunda Netanyahu ciddi sıkıntılar yaşamaya başladı. Bu özellikle Amerikan medyasında işte çocukların, kadınların öldürülmesinde Amerika'nın düşen ve patlamayan mühimmatının stok numaraları ve değerleri Amerikan medyasında çok net bir şekilde artık yayınlanmaya başladı. Bu çocuk katliamında biz de sorumluyuz demeye başladılar ve işte atılan mühimmatın stok numarası, atılan mühimmatın cinsi, bütün bunlar ortaya konulmaya başlandı. Bu da Amerikan kamuoyunda ciddi bir tepki oluşmasına yol açtı diye düşünüyorum.